Koşusu için atlar start hakemi emrinde. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum bir numaralı Çelikkalkan çıkışta rakiplerinin 4-5 boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. 10 numaralı Baba Medet bir anda öne düştü ve ilk 200 metrelik bölüm geçildikten sonra numaranın sahibi oldu. Ekürisi 6 numaralı Dostbağı ikinciliğe sokuldu. Viraj üzerinde üçüncülükte iç kulvarda 9 numaralı Eymena var. Hemen dışında dördüncülüğe yürüyen 3 numaralı Bütünay oldu. Bu grubun yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde dışarıda 5 numaralı Doru Yiğit. Viraj üzerinde 1500'ün sonrasında 5.liğe kadar sokuldu. Önlerde kendine yer bulmaya çalışıyor. Bariyer dibinde 4 numaralı Derviş Bey var. Karşı düzlüğün başlarında Derviş Bey'in 2,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Erdoğdu izliyorum. Hemen dışında 2 numaralı Hızlı Asiye. Hızlı Asiye'nin yaklaşık 2,5 boy kadar gerisinde içeride 1 numaralı Çelikkalkan. Dışında 8 numaralı Emirsoy sırasıyla Safkanlar 1100'ü geçmek üzere. Koşunun az farklı liderliğini yapan 10 numaralı Baba Medet. Takipte ekürisi 6 numaralı Dostbağı var yine. Bariyer dibinde yerini korudu. 9 numaralı Eymena. Onların hemen dışına gelmeye çalışıyor 5 numaralı Doru Yiğit. Bu grubun yaklaşık 2 boy kadar gerisinde ortada 3 numaralı Bütünay var. Bariyer dibinde 4 numaralı Derviş Bey, hemen dışında Kısrak 2 numaralı Hızlı Asiye. Hızlı Asiye'nin hemen içinde 7 numaralı Erdoğdu kendini gösterdi. 2,5 boy kadar geride 8 numaralı Emirsoy. Emirsoy'un da 2 boy kadar gerisinde son sırada 1 numaralı Çelikkalkan şeklinde son 600 Ekürüler 10 numaralı Baba Medet ve dışındaki 6 numaralı Dostbağı'nın 1-2 olmasıya geçildi. İçeride 9 numaralı Eymen Ağa 3. Hemen dışında kır rakibi 3 numaralı Bütünay önlerine gelmeye çalışıyor. 5. iç kulvarda 4 numaralı Derviş Bey var. Hemen dışında 2 numaralı Hızlı Asiye. Onun dışında 5 numaralı Doru Yiğit. Doru Yiğit'in hemen içinde 8 numaralı Emirsoy sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 400 sonrasında farklar azalmaya başladı. Pistin ortasına 6 numaralı Dostbağı geldi. Hemen dışında 3 numaralı Bütünay'ın en dış kulvardan 2 numaralı Hızlı Asiye'nin onun içinden 4 numaralı Derviş Bey'in ataklarıyla Safkanlar son 200'e doğru yaklaşıyor. Dışarıdan 2 numaralı Hızlı Asiye etkili ataklarla geldi. İçinde 4 numaralı Derviş Bey var. Bariyerinde 1 numaralı Çelikkalkan kendini gösteriyor. Son 300'den sonra son 100'e doğru gidilirken içeride 1 numaralı Çelikkalkan bir anda mücadeleye katıldığı gibi dışarıdaki rakibi 4 numaralı Derviş Bey önünde son metrelerde fark yarı boya kadar çıkardı. Fark şimdi 1-1,5 boy kadar 1 numaralı Çelikkalkan koşuyu kazanıyor. 4 numaralı Derviş Bey ikinci, 8 numaralı Emirsoy üçüncü, 2 numaralı Hızlı Asiye dördüncü, 6 numaralı Dostboy ise koşudan 5. olarak ayrıldı. 1 numaralı Çelikkalkan 4. koşu Çeliker koşusunu Akın Sözen'le kazandı. 5 numaralı Doru Yiğit'le bu koşuya ekür olarak katılmıştı.